Pardon, burada mıydınız? <laughs> Tamam, bu sefer arkadaşlar Barry'nin hapishaneden kaçışı oynuyoruz. Baba baba. Bu kadar basitti. Şimdi gelelim. Halayı çekelim. Hafif düzey bir oyun yani, çok sert bir oyun değil yani demek istiyor ama zor, <laughs> zor varsa yani. Bu sefer orta var. Ben kolaydan başlayacağım. Tabii ki de kolaydan başlayalım. Üçüncü şahıs oynayacağız. Bu arada arkadaşlar size bir şey söyleyeyim. Bir tane okul vardı ya, ondan da kaçacağız. Onunkini biraz geç kaldı çünkü zor. Zor. Ciddi zor. Şimdi birinci kimmiş? Birinci kimmiş? Tamam, ben onu geçmeye çalışacağım. 14'müş. Daha iyisini 9 saniyede geçen var mıdır buraya? Bak valla. Tamam, benim sürem altta yazıyor. Hemen başlayalım. Bir kere oynamıştım ben, bunu biliyorum arkadaşlar. Çok yalan söylememem lazım. <laughs> Sen diyorsun ki nasıl bilmiyorsun falan diyenler olacaktır kesin. Yoruma yazmayacaklar çünkü ben küçücük bir kanalda 6 abone var. Bu arada Kral Oyuncu Muhammed'e de abone olabilirsiniz. O ne yani, Kral Oyuncu Muhammed eski kanalım. Ona da abone olabilirsiniz ki bir onu geçmeye çalışıyorum arkadaşlar. Geçemezsem de bu kanaldan devam edebiliriz. Hop, Kral Oyuncu Muhammed ha PUBG logosu var. O benim. Senin kafanı fırlatırım bunu kardeş. Geldim. Be be be. Ah be, vuruyordum. Neyse hadi devam ki. Yeni karakterim nasıl? Bulardı. <laughs> Orada hız kazandık. O neymiş lan? Gel gel gel. Yok o altın külçe mi? Onu çok iyi lan. Altın külçe. Girdik. Burada bayağı toplam. Şu paralar nerede mi geliyor ama toplaması çok iyi.
Çok iyi. Şimdi altta bir şey gördüğüm için girmiştim. Değişiyor arkadaşlar. Güncelleme geliyor arkadaşlar. Hızlı bir şekilde bitirmek istiyorum. Burada nasıl ölmeyi başardım ki? Evet. Şu anam ayağım gitti. Burayı değiştirmişler. Burası düz yoldu. Ciddi mi? Düz yoldu. Şöyle gidelim. Bakın son anda gireyim mi? Böyle tehlikeli şeyler yapmayı seviyorum. Son anda gireceğim. Bakın çok tehlikeli şeyler yapıyorum. Bunda öyle bir şey yapıyorum. Şöyle yapayım. Çıkayım. Taktıran düğür sesi geliyor. Vurayım mı lan sana? <laughs> Ah be. Bakın çanta mı? Çanta diye bir şey var. Çanta ne hiç? Bip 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 bip. Ben şöyle bir şey yapayım. Hoppa. <laughs> Gitsene var ya. <laughs> Burayı şöyle yapayım. Zaman. Burası kolay değil, zor değil, orta. Burayı oha, şimşek gibi ya gidiyor. Helikopterse nereye gidecek? Orada durdu. Şurada var mıydı? Yoktu. Hani. Hani. Evet. Bu videoyu editlememeyi düşünüyorum. Neden? Kaplumbağa dede. <laughs> Kendimi sevdim. Oraya.
Bazen bak oluyor, gitmiyor, kalıyor arkadaşlar. Bak ama. Şunları alalım. 1000'e kadar yapmayı düşünüyorum kardeş. Oğlum halay çekiyorum sana. Ablu blu blu blu. Öyle. Ablu blu blu blu. Ablu blu blu. Evet. Başladı. Burayı böyle hızlı geçebiliyoruz. Şöyle. Böyle geçelim. Haydi haydi haydi. Aa, orada öldüm. <laughs> Bunu ölmeyen başaran varsa ben ona 1 TL vereceğim. Bunu ölmeyene 1000 TL vereceğim. Buradan ölmeyene geçene 1000 TL vereceğim. Burada değil, bu oyunu ölmeden bitirdi. Anlayan anladı beni. Kimseye vermek yok. Profesyonel birisi olması gerekmiyor. Gerekmiyor. Yapabilirsiniz ama gerekmiyor. Olmazsa attırırım fiyatı. Fiyat attırırım. Aquaman. Aquaman. Şimdi o aa. Onda inşallah sonra yere geliriz. Onu bitiren ilk kişi benmişim. Hop. Geçelim. Oradan nasıl düştüm? Aa! Düz yoldan nasıl düşürdüm ya? Ayda. Dur bir dakika, tabletim sorun var. Düzel. Düzelsene oğlum. Şimdi düzelmiş olması lazım. <laughs> Oğlum ne yaptım ben az önce? Aa, düzeldi. Tamam. Böyle uyanınca, böyle nazikçe uyanınca işte oluyormuş. Bu arada challenge'lar da yapacağız. Mesela sinirlenmeden dünyanın en zor oyununu geç gibi falan filan filan filan. Şimdi arkadaşlar ben sonsuz VPN kullandığımı söylemiştim. Niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Çünkü oradan oraya kadar gitmeyecektim.
Burada bir sürü var. Şunları alalım. Çok bakışıklı böyle. Ayda. Burada yumurta. Tamam. Benim zor dediğim yere geldik. 6. dakikasında. Burası arkadaşlar zor dediğim yer. Hop hop hop. Buraya güzel geçtim lan. Hop. Nazar değdirmem inşallah. Nazarım var mı bilmiyorum. <laughs> Nazar değdirir miyim bilmiyorum. Değdirmem ben ya. Aha, tekte geçtim bir kere. İlk kez tekte geçen ben. Burayı hiç tekte geçemezdim arkadaşlar. Aha. Motherfucker. Geldik. Şimdilik ben şunu alayım. Ama benim canım gitti. Hayır, öldür, öldür, öldür. Baga soktum. Bayağı sürebilir, öldür beni. Bak görüyor musun? Böyle şişme bir silahlı hızlı koşuyor. Oha. Çıkarmak istedim. Meow, meow. Bakalım nereye gidiyoruz?
Lay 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 lay. Lay lay. Burayı niye bu kadar yaptınız? Wow, çok güzel. Ana, birinciyim lan ben şu an. Olmam gerek. Koş koş koş. Aç. Burası sıkıntılı değil. Şurada şu köşeden gidersek hiçbir şey olmaz. Şu köşe yaz köşe, şu köşe. Şu köşe. Ay. Wow. Bak taktik işe yarıyor. Hoppala hoppala yallah yallah yallah. Hızlı hızlı gidelim mi? Hızlı hızlı gidelim mi? Hızlı hızlı. Bak alsana. Olmadı. Ben bundan nasıl gideceğim? Sanmıyorum. Yallah yallah bismillah yallah yallah. Aa, ben kazandım bile. Birinci olmam lazım benim. Hoppala. Hoppala. Polise bak. Buraya bizden önce geldi. Geliyor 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 geliyor. Bu kadardı. Çabuk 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 çabuk. Bitirdi ben. Bu inşallah helikopter olmaz. Helikopter. Evet. Açın lan FBI open door. Burada takıldım. Lan burada geçiyor. Geçiyor. Bakayım. Oha, o nasıl bu?
Bin para, bin para. Bin para, bin para. Yaptım 1000 para. Hedefime ulaştım. Aa, bak bitti. Şu an ben bakayım. Tekrar lan şey diyeceğim. Videonun sonuna geldik. Ben birinciyim lan şu an. Oha lan. Ben birinciyim para olarak. Like atıp abone olmayı unutmayın. Çok iyi lan. Hava çok iyi. Havalara uçtum, uçtum. Havalara uçtum, uyuştum. Havalara uçtum, uyuştum. Havalara uçtum, uyuştum. Uçtum, uçtum. Havalara gittim, uyuştum. Coconut bacon with the bomb. Bim bom. Mi bom. Mi bom. Mi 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 Görüşürüz.